Sonuç: Gerçek üst akıl. İngiliz derin devleti tarih boyunca deccali sistemin öncülüğünü yapmış ve hükümetlerin, hukukun, devlet politikalarının, liderlerin üzerinde bir güç olarak davranmıştır. Gerçek liderler barış için çabalarken o savaş çıkarmış, ülkeler kalkınıp gelişme aşamasındayken onları bölüp parçalamış, isyanlar ve darbelerle istikrarsız hale getirmiş, dostluk içinde yaşayan kardeş toplumları düşmanlığa sürüklemiştir. Kararların üzerinde, savaşların arkasında, her türlü fitnenin geri planında hep o üst akıl varlığını göstermiştir. Tarih boyunca hiç kimse ve hiçbir sistem bu üst akılın, yani İngiliz derin devletinin fitnesine karşı koyamamış, bunu engelleyememiştir. Ta ki bugüne kadar. İngiliz derin devleti yıllardır mücadele etmek için hazırlık yaptığı büyük gerçek ile karşılaşmak üzeredir. Bu gerçek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurudur. Yıllardır bu zuhura kendince set olabilmek için hazırlık yapmış, bu uğurda dünya coğrafyasını değiştirmiş, imparatorlukları yıkmış, kardeşi kardeşe kırdırmıştır. Kendi sinsi yöntemleriyle başarı elde edebileceğini sanmıştır. Oysa sahte başarısı bir kurtarıcının çıkışını engelleyememiştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam şu an yeryüzündedir ve dünya onun zuhuruna çok yakında şahit olacaktır. İngiliz derin devleti tarihinde belki de ilk defa başarısızdır. Çünkü her türlü fitnenin temelindeki bu üst akıl, her üst aklın üzerinde bir akıl olduğundan habersizdir. Tüm zihinlere hakim olan, her planın planlayıcısı olan gerçek üst akıl Yüce Rabbimiz Allah'tır. Hiçbir güç Allah'ın planının önüne geçemez ve geçemeyecektir. Allah'ın tuzağı kurulan bütün tuzaklardan daha büyüktür. İngiliz derin devletinin bugüne kadar elde ettiği sahte zafer kimseyi aldatmamalıdır. Yapılan hiçbir plan Allah'tan bağımsız değildir. Allah söz konusu fitne odaklarına sadece zaman tanımış, bu dönem içinde Deccal kendini belli etmiştir. Her zaman mutlaka gücün kendisinde olduğunu zanneden İngiliz derin devleti aslında tüm kontrolün Yüce Allah'ta olduğunu artık anlayacaktır. Kaderin akışına karşı koyamayacak, Mehdiyet'in hakim olduğu bir dünyada oyun oynayamayacaklarını çok yakında göreceklerdir. Mehdiyet'in sevgi ve barış rüzgarı İngilizlerin devletinin deccali vahşetini eritecek, deccaliyete teslim olmuş zihinleri eğitecek ve dünyaya hakim olacaktır. Bu nedenle telaş etmeye gerek yoktur. Dikkatli bakan her göz Mehdiyet'in önündeki tüm engellerin birer birer kalktığını görebilir. İngilizlerin devletinin fitneleri de çok yakında sona erecektir. Metafizik işleyen bu dünyada Allah mutlaka inananların ve iyilerin zaferini getirecektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yazmıştır. Andolsun ben galip geleceğim ve elçilerim de. Gerçekten Allah en büyük kuvvet sahibidir. Güçlü ve üstün olandır. Mücadele Suresi 21. Seslendirmiş olduğumuz bu metin www.ingilizderindevleti.net sitesinden alınmıştır.